Demet Akalın sosyal medya hesabından Eser ve Berfu Yenenler'in videosunu paylaşan bir Instagram hesabına, "Sıfır komikler, nasıl gülebiliyorsun? Hele bu zorla gündemde kalayım çabası ay," yorumunu yazmıştı. Demet Akalın'ın sözlerine Berfu Yenenler'den yanıt gecikmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü çiftin eğlenceli videosunu bir Instagram hesabı, "Gülmekten sandalyeden düştüm," yorumunu yaparak paylaştı. Akalın paylaşıma, "Sıfır komikler, nasıl gülebiliyorsun? Hele bu zorla gündemde kalayım çabası ay," yorumunda bulundu. Berfu Yenenler, Akalın'ın buharlı ütü olayını anımsatarak Instagram hesabından beyni kasteden ve "Use it kullan" yazan ürünlerden 10 adet sipariş verip, "Arkadaşlar ya şikayet edeceğim, önce 127 liraydı, sonra 254 lira oldu, sonra 381 lira oldu, sonra 508 lira oldu, bunu kullanmayan insanları nereye şikayet ediyoruz, S, S, notuyla, beyinsiz, imasında bulundu. Ancak paylaşımda bahsi geçen el ütüsünün fiyatının 300 lira olduğu ve Akalın'ın 3 adet aldığı için fiyatın 940 liraya çıktığı takipçilerinin gözünden kaçmadı. Demet Akalın yıllar önce Eser Yenenler, Oğuzhan Koç ve İbrahim Büyükak'ın sunduğu programa katılmıştı. Programa çıkmadan önce Eser Yenenler, popçunun kuliste yazan Demet Akalın yazısını kaldırdı. Bu olaydan sonra Demet Akalın ve Eser Yenenler'in yıldızı hiç barışmadı. Üstelik Demet Akalın her fırsatta, "Eser'i sevmiyorum, sevmeyeceğim de," diyerek tepkisini dile getiriyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.